Senin saçmalıkların da bittiyse kelimeyi vereceğim.
Bize. Evet lütfen ver, bitti.
Peki. Gabari.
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 Hayda.
Evet.
Haydi bakalım.
A seçeneğini okuyorum gençler. Evlerin inşaatında kullanılan bir tür ölçüm cihazı. B seçeneğini okuyorum. Kuşak yapımında kullanılan yünlü kumaş. C seçeneğini okuyorum. Küçük yapraklı bir marul türü.
Marul geldi.
D seçeneğimizi okuyorum. Bazı eşyaya verilmesi gereken şekilleri hazırlamaya yarayan örnek.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Bazı eşyaya verilmesi gereken şekilleri hazırlamaya yarayan örnek.
Ha bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben bu kelimenin anlamını biliyorum. Ve şu anda doğru cevap şıkları içinde <laughs> yok yani. Değil mi yani?
Evet.
Hani evlerin bir şeyidir gabari. Yani şimdi yok diye söylüyorum bunu.
Var.
Evlerin gabarisi olur.
Söyledi A.
Yükseklik anlamına gelir.
Tamam işte. Söyledi A dedi.
Sen niye...
Şık ölçüm cihazı, bilmem
Evet
Allah Allah.
nesinde kullanılan ölçüm cihazı dediniz.
söyledi.
Hayır arkadaşlar, doğru
Sen hayır.
Söyledi.
şık yok.
Tamam belki senin
Var söyledi oğlum adam.
Ben bir oynamaya devam edebilir miyiz Allah aşkına?
bir... Devam edelim. Evet, şıkları alalım.
Yazdınız mı?
Ben yazıyorum.
Evlerin inşaatında kullanılan bir tür ölçüm cihazı.
Ben daha dedim.
Ben D diyorum çünkü A şıkkını ben yazdım arkadaşlar. <laughs>
Aa,
Abi
Çünkü gabari normalde, şimdi reklam olmasın da belli başlı böyle sitelerde ev araştırırken evlerin gabarisi yazar. Sen de o gabarisinden yüksekliğini ölçersin, kaç kat çıkabileceğini görürsün diyeyim. Anlatabildim mi?
Doğru cevap ne?
D ne?
Doğru cevabı söyle.
doğru cevap bazı eşyaya verilmesi gereken şekilleri hazırlamaya yarayan örnek. Doğru cevabı verdin. Bilmeden doğru cevabı veriyor adam ya. Sinirleniyorum böyle şeye ya.
<laughs> Ya çünkü en yakın oydu.
Neye en yakın o? Bazı eşyaya verilmesi gereken şekilleri hazırlamaya yarayan örnek mi? Anlattığın.
Yani diğerleri bir yaprak çeşidi olmayacağına. Bir tanesini ben yazdım zaten.
Bence marul daha olasıydı ya. Küçük marul. Neyini sevmediniz lan marulun?
Anlatabildim mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum ya gabariyi? Onu da anlayamadım ha.
Adam manipüle etti etti 25 puan aldı abi buradan.
Ya işte.
Şu anda bizim izleyicilerimiz muhakkak surette girip şeye web'e bakıyorlar.
Gabariye bakıyorlar. Al oku.
Evet.
Yani istiyorsan bir bak sen de.
Al oku.